Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle suyun hal değişimini gösteren bir deney yapacağız. İlk ön ma- malzemelerimiz bir kap ve bir su bar bir su bardağı su. Suyumuzu donduruyoruz. Heh, dondurduk. Sonra da sıcak suyumuzu alıyoruz. Bardağımızı içine koyuyoruz. Hı. Suyumuz eridi. Şimdi bunu kaynatacağız. Kaynattık. İçinden bakın buhar çıkıyor. Denemi, deneyimiz bu kadardır.